Samsun'da bir evde çıkan yangında maddi zarar oluşurken ev sahipleri yangından sonra kedilerini evde sağ bulunca büyük sevinç yaşadı.
Canı var ya onun, annem kurban olurum veren Allah'a.
Yangın Samsun'un İlkadım ilçesi Karasamsun mahallesinde sabah saat 6 sıralarında meydana geldi. 4 katlı binanın 3. katındaki evde yangın çıktı. Mutfakta başlayan yangında patlama sesiyle uyanan ev sahibi ve eşi panik içinde doğalgazın vanasını ve elektriğin şartelini kapattı. Kendilerini dışarı atan ev sakinleri durumu 112'ye bildirdi. Alevler mutfağa sardı ve evin diğer odalarına da sıçradı.
Şey kenarda burada duruyordu. Yenge, çok büyük geçmiş olsun.
Yapılan incelemede yangının elektrikten çıktığı tespit edildi. Yangın sonrası eve giren ev sahipleri kedilerini bir odada sağ halde bulunca büyük sevinç yaşadı.
Canı var ya onun, annem kurban olurum veren Allah'a. Ağzını yediğim yavrum.